Merhaba arkadaşlar. Mert bütün arabalarını bizim kovanın içine koymuş. Halbuki biz bu kovayla temizlik yapacaktık. Balkonu yıkayacaktık değil mi Mert? Ama önce Mert arabalarını yıkamayı tercih etti. Evet. Ne yapıyor bunlar suyun içinde? Köpüklü köpüklü. Temizleniyorlar mı? Yüzüyorlar mı yoksa? Ne yapıyorlar Mert? Yüzüyorlar galiba. Mert şu anda bize cevap vermiyor.
Versen yüzüyorlar.
Yüzüyorlar mı? Yüzüyorlar. Peki. Şurada da biraz döndürelim mi? Dönme dolap gibi olsun. Bak şimdi. Elini çek sen. Koy onu da. 1, 2, 3. Uuu, dönme dolaba binmiş arabalarımız. Dönme dolaba binmiş arabalarımız. Evet. Uçak da binebilir mi?
Bunu bilir.
Uçak da binsin dönme dolabımıza.
Şimdi uçağımızı yıkayalım.
Evet. Şimdi uçağımızı yıkayalım. Ama zaten suyun içinde yıkanıyor Mert'ciğim. Hadi dönme dolaba binmek istiyoruz biz. Dönme dolaba binmek istiyoruz. Bütün arabalar dönme dolaba. Bütün arabalar dönme dolaba. Evet. Evet, hepsi, hepsi, hepsi. Hepsini koyduk. Evet, hepsi şimdi dönme dolaba bindi ve dönüyorlar. 1, 2, 3.
2, 3, başla.
<laughs>
Şimdi bunun içine tekrar su doldurayım.
Hangisinin içine?
Bunun.
Bunun mu?
Evet.
Şuradan koyabilir miyiz acaba? Bu çıkıyor mu Mert'ciğim?
Çıkmıyor.
Çıkıyordu bu yeşil sen. Ah, çıkardım. <laughs>
Neden çıkardın?
Şu köpüklü sudan koyacağım. Bak buradan koyacağım. Böyle hop. Şimdi buraya takıyoruz.
Anne.
Efendim.
Anne.
Evet, taktık. Oldu bak, gördün mü? Hem suyumuzu harcamamış olduk.
Artık ben.
Aç bakalım şurayı.
Artık ben.
Aç, sular dökülsün hadi. Aç. Aksın sularımız. Oo, evet akıyor akıyor akıyor. Sularımız akıyor akıyor.
<laughs> Köpükler de akıyor değil mi?
<laughs> Köpükler de akıyor. Arabamızı da fırlatalım mı? Bas bakalım. Uhu, arabamız da fırladı. Evet. <laughs> Arabamız da fırladı. Hadi bakalım. Hadi bakalım bir daha. Çekelim. Önce çekelim. Çektik. Şimdi arabayı koyuyor Mert.
Güzel.
Evet. Hadi bakalım. Güzelce yerleştirdi. Basıyor. Uhu! Fırladı. Gel yanımdan yap, ben de göreyim. Buraya gel. Evet.
Otur.
Çekelim. Heh, otur. Otur bakalım. Hadi. Bas bakalım şimdi. Oo, arabamız suyun içine girdi.
Arabamız suyun içine girdi Mert. Tekrar fırlatalım mı? Bir kere de ben yapabilir miyim?
Evet de. Şimdi bu suyu boşaltayım.
Şimdi bir kere de ben yapayım. Ondan sonra suyumuzu boşaltıyoruz. Tamam mı? 1, 2, 3.
Peki.
Ben yaptım. Ben fırlatamadım. Benim arabam kaldı burada. <laughs> Benimki fırlamadı Mert.
Neden?
Fırlamadı benimki. 1, 2, 3. Aa, seninki de fırlamadı. Geri geldi. <laughs> Kaldı orada. Kapının orada kaldı. Aa, suyumuz bitti. Tekrar su koyalım mı?
Koyalım.
Tekrar su koyalım hadi.
Önce boşaltalım.
Ha, oradakini mi boşaltacaksın?
Evet.
Tamam, sen onu boşalt. Ben de şuradan su doldurayım. Gulup, gulup, gulup yaptı. <laughs> Geldi geldi. Şurayı kapatır mısın? Suyumuz dökülüyor. Şu sarı şeyi kapatır mısın? Su dökülüyor. Kapat kapat. Evet, bir daha dolduralım. Açık bırakmışız çeşmesini. Çeşmesini açık bırakmışız. Evet. <laughs> Hadi. Araba nerede?
Burada.
Evet, hadi. Çeşmeyi aç şimdi. Çeşmeyi aç. Sarı şeyden açacaksın. Oradan değil. Nereden açılıyordu Mert'ciğim? Evet. Aç. Evet, su akıyor. Hadi şimdi arabamızı fırlatalım. Hadi. Hadi. 1, 2, 3.
2,
Aa, geri fırlamadı. Neden fırlamıyor bizim arabamız? Neden fırlamıyor? Orada bir sıkıntı mı var? Bakabilir miyim? Alalım arabamızı. Orada bir sıkıntımız var mı? Bakalım. Yok. Tekrar çekiyoruz. Evet.
suyumuz bitti.
Basalım. 1, 2, 3.
2, 3.
Oo, evet, fırladı fırladı. Bu sefer oldu. Bu sefer oldu.
Kaza oldu değil mi?
Fırladık. Yok, kaza olmadı. Sadece ters döndü birazcık.
Neden?
<laughs> Çek şimdi, geri çek. Mandalı geri çek.
Anne.
Efendim.
İtfaiyeci gelecek.
İtfaiyeci mi gelecek? Neden? Arabayı kurtarmaya mı? Arabanın bir sıkıntısı yok ama.
Var sıkıntısı. Hemen.
Öyle mi? İtfaiyeyi çağırmaya gidiyor Mert arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.